Efendim programımız hız kesmeden devam ediyor. İş ve başarı hikayelerini ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Şanlıurfa Eyyubiye'den sesleniyoruz sizlere. Bölgede demir çelik doğrama deyince akla gelen isimlerden bir tanesi. Adı gibi kendisi de çok sevimli diyoruz efendim.
Eyvallah, siz de öylesiniz.
Ahmet Sevimli, merhabalar.
Merhabalar Nezgir, Nergiz Hanım.
Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Bizlere zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Hoş gördük. Eyvallah, sağ olun. Siz de öylesiniz.
Şimdi bölgede e, birçok e, sektöre verdiğiniz emekleri tabii ki e, inkar etmemek lazım.
Evet.
E, verdiğiniz çabayı vesaire bunları duyduk ama işin mutfağından da gelen biri olarak sizleri ziyaret etmek istedik. Bu anlamda önce sizleri tanıyalım. Ahmet Sevimli kimdir efendim?
Ahmet Sevimli işte benim. Sevimli doğrama. Ee, küçüklükten beri bu işin içindeyiz. Demir doğrama, alüminyum, P V C, balkonluk, işte her türlü iş. Demir üzeri her türlü iş yapıyoruz işte.
Peki demir deyince demir bölgede, daha doğrusu demir hayatımızın hangi sosyal alanlarında kullanılıyor?
Demir genel hayatın bütün alanlarında mevcuttur.
Örnek.
Örnek, mesela şu an evinizin girişi, dış kapı yani lazım yani.
Dış kapı.
Dam kapısı, çatı veya korkuluk, merdiven korkuluğu. Mesela evinizin penceresi, her türlü şey yani hayatın içinden gelen yani şeydir.
Bir aslında e, peki gelelim e, çalışmaya, iş hayatına ne zaman ve nasıl başladınız, nerede başladınız?
Gerektir, araç gerektir. Ben sene iki bin beşte, iki bin altıda bu işe başladım.
Nasıl başladınız?
Küçüklükten beri ya yorularak, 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 biz öyle çaba göstererek hala yetişemediğimiz bir sürü iş var.
Mutfaktan.
Her gün yeni modeller, yeni projeler. Yine de biz işimizi daha üst seviyeye almaya çalışıyoruz. İşimizi severek yapıyoruz.
Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi e, tabii ki moda değişiyor.
Evet.
E, bu anlamda trend de söz konusu.
Evet.
İnsanların istekleri genelde aynı mı oluyor yoksa sizler mi tavsiyede bulunuyorsunuz? Teknolojiyi ve modayı ne kadar yakından takip ediyorsunuz?
Müşteri mesela diyor ben bunu beğendim. Ben onun her zaman bir tık üstlerini, üstünü yapıyorum. Ben bunu beğendim. Ben ona tam diyorum bunu yapıyoruz. Mesela müşteri diyor ben bunu istiyorum. Ben ona daha farklı bir şey gösteriyorum. O mu güzel, bu mu güzel dediğimde o diyor sen yaptığın daha güzel diyor. Her zaman evet ben daha güzelini istiyorum.
Yani kendi yorumunuzu katıyorsunuz.
Daha güzel. Her zaman lezzet farklı bir şey olacak.
Ne mutlu sizlere diyoruz efendim.
Evet. Eyvallah, sağ olun.
Şimdi geçmişten bugüne kadar geldiniz. Şu an kendi işletmenizde sizleri ziyaret ettik.
Evet. Aynen.
İleriye yönelik büyüme yolunda hedefleriniz var mı?
Ya farklı farklı hayaller var ama her şey para bağlı. İnsan büyüdükçe, para oldukça her şey yapabilir. Ben istiyorum ki ben bir sürü elemanım olsun, bir sürü çalışanım olsun ama her şey zamanla, hemen şıp diye olmuyor.
O yüzden e, izleyicilerimiz de takipte kalsınlar diyoruz.
O şekilde. Aynen.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Sağ olun. Sağ olun efendim.
Başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun diyorum.
Eyvallah, sağ olun size de. Teşekkürler ediyoruz.
Bizler teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Efendim, Eyyubiye'de Şanlıurfa'daki yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek ama nerede mi? Sürpriz diyelim, izliyoruz.